Evet, tüm herkese merhabalar. Ülkemiz yani günlerdir özellikle yerel fırtınaların etkisi altındaydı. Bu sefer yine geliyor. Ama özellikle yurdun kuzeybatısını etkilemesi beklenen ani sel potansiyelinde sistemi bu canlı yayında sizlere an beyan yorumlamaya çalışacağız. Ama onun öncesinde sizlerin canlı yayına katılımını bekliyorum dostlar. Şimdiden hayırlı yayınlar dilerim inşallah. Bu arada canlı yayını sayfalarımda da paylaşacağım ve bu canlı yayın vasıtasıyla da tüm detayları öğrenmiş olacaksınız. İnşallah elimden geldiğince tüm verileri, tüm son durumları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Evet, şu anda canlı yayını birkaç grubum var. Orada paylaşacaktım. İzninizle direkt paylaşıyorum. Bir dakika sonra eğer bu canlı yayını sonradan izleyenler varsa şu dakikadan itibaren 1-2 dakika daha ileri sarabilir. Çünkü canlı yayın tam anlamıyla haritalı tahminlerin analizi tam anlamıyla 1-2 dakika sonra başlayacak.
Firavun'un nasıl bir şey olduğunu merak ediyor. Fakat ironik bir şekilde
Evet, şu anda ben de sizlere uydunun animasyon görüntüsünü paylaşayım. Anlık görüntü bu. Bu arada onu da hatırlatalım.
heykel yakınlardaki başka bir piramidin kraliçesi Khufu'nun annesi oyulmuş. Bu arada Khufu'nun adı piramidin duvarlarında filan yazılı değil. Arkeologlar Giza'nın başka bir yerinde buldukları yazıttan bu sonuca varıyor. Evet, yeraltı odasına nihayet ulaştık gördüğünüz gibi. Şu anda piramidin tam altındayız ve dediğim gibi normalde bu bölge
Evet, şu anda canlı yayın başladı. Umarım herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Sizlerden gelen soruları da an beyan alacağım. YouTube'dan şu anda bizi izleyen dostlarım var. Onlara da sanırım bildirim gitti. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayına. Şu anda uydu görüntüsü karşımızda. Uydu görüntüsüne göre özellikle bugün İç Anadolu'nun batısında, İç Ege'de, Güney Marmara'da, sabah saatlerinde İstanbul dolaylarında epey bir hareketli atmosfere tanıklık ettik. Hatta şu anda da İzmir'in iç kesimlerinde, Manisa dolaylarında şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Fırtına hatları resmen organize olmuş durumda. Ne yazık ki yarın sabah saatlerinde özellikle yurdun kuzeybatısında afet olasılığı var. Şimdi de modeller üzerinden son durumları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim.
Ve
Evet, son grubu paylaşıyorum. Hemen ardından canlı yayına tam anlamıyla başlıyoruz dostlar.
daha sonra bulacağız. Hemen arkamızda odanın zeminine bir çukurun daha kazılmış olduğunu fark ediyoruz. Büyük piramidin altında yerin dibindeki taşların içine oyulmuş bir odanın içindeyiz ve onun da içine böyle bir kuyu kazılmış. Kazılar mümkün. Bazı arkeologlara göre Khufu'nun önce buraya gömülmesi düşünülmüş ama sonra vazgeçilmiş. En üstteki oda yapılıp oraya taşınmış.
Diyorlar ama gerçekten çok ciddi. Şuraya bakar mısınız? Evet. Bakın şimdi bakın buradan olan üstümüzdeki milyonlarca taşı düşününce içim dağlar. Şimdi yol ayrımına geri dönüyoruz. Biraz önce tam
Evet, şu anda uydu görüntüsünü paylaştık. Hemen yavaştan ufaktan tahminimize başlayalım. Yayını elimden geldiğince sizlere ulaştırmaya çalıştım. Bu canlı yayını sadece YouTube üzerinden değil, aynı zamanda Facebook üzerinden de ulaşmaya çalışan kıymetli takipçilerim var. Elimden geldiğince onlara da imkanı sağlamaya çalıştım. İnşallah herhangi bir sıkıntı yoktur. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Ayşe Hanım. Aleykümselam. Aleykümselam Umut Bey. Yarın saat 10-11 gibi bir işim vardı ama çıkmamalıyım İstanbul demiş. Yarın sabah saatlerinde İstanbul'da özellikle şehrin hemen göstereyim size harita üzerinden. Yani Amerikan modeli GFS'in önemli uyarıları var. Özellikle İstanbul dolayları adına. Sadece İstanbul özelinde değil, Sakarya'da, Kocaeli'de, aynı zamanda Yalova'da dahil, Bursa'nın iç kesimleri de dahil. Hemen paylaşacağım ekranı. Şu anda ekranda yarının yağış animasyonu ön planda. İstanbul dolaylarında yarın sabah saatlerinde günlerdir uyardığımız yağışlı sistem etkili. Bugün de güzel yağış aldı ama sistemin son dalgası epey bir etkili olacak gibi görünüyor. İstanbul dolaylarında yarın sabah saatlerinde gök gürültülü fırtına hatları etkili olacak. Yağış fırtına hattı Karadeniz üzerinden adeta akın akın gelecek. Şimdi rüzgar simülasyonuna baktığımız zaman Poyraz rüzgarı ön planda. Yani Poyraz'ın da, yani Karadeniz üzerinden esen rüzgarın etkisiyle birlikte o Karadeniz'in nemli havasını İstanbul ne yazık ki ağır yağışlarla karşılayacak gibi görünüyor. İyi yayınlar hocam. İç Anadolu, Kırıkkale'de il ve ilçeleri durum nedir? Hemen İç Anadolu'yu da göz atacağız. İç Anadolu'da bugün güzel yerel yağışlar vardı. Yarın da benzer durum söz konusu. Yarın da Kırıkkale dolaylarında yerel gök gürültülü yağışların var olacağını hatırlatalım. Doğu Akdeniz'de, evet, Antalya'da yarın yağış var ama Doğu Akdeniz'e baktığımızda Osmaniye, Adana dolaylarında böyle çok etkili bir yağış ne yazık ki görünmüyor ama yarın yerel bir yağış görülebilir. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Fırtına hattını izliyoruz dedik. Uydu görüntüsünü hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın şu anda Anadolu resmen fırtına hücreleriyle kuşatılmış durumda. İç Ege'de, İç Anadolu'nun batısında, Çorum dolaylarında, Ankara'nın daha çok güneyinde şu anda fırtına hatları organize durumda. Ne yazık ki yer yer ağır yağışlara sebep olabilecek potansiyelde fırtına hücreleri var. Hatta animasyona baktığımızda da yavaş yavaş kuzeye doğru çıkıyor. Kuzeye çıkması tehlike. Neden tehlike? Akdeniz'in ılıman sularıyla aslında Akdeniz'in ılıman havasıyla adeta karşı karşıya kalıyor ve Kuzey ile güneyli havanın çakışması resmen şu alanda az sonra birazdan fırtına hücreleri giderek gelişmeye başlayacak. Birkaç saat içerisinde bunu göreceğiz. Neden bundan bahsettim? Çünkü yarının başrolünü şu anda üstlenecek fırtına bulutları Karadeniz üzerinde oluşmaya başladı. An itibariyle durumu da sizlerden bildirelim. Yarın öğle saatine kadar İstanbul'da, Kocaeli'nde yer yer gök gürültülü kuvvetli yağışların hakim olmasını tahmin ediyorum. Yarın öğle saatine kadar yağışlar etkili ama yarın öğleden sonra bulutlar dağılıyor ve güneş yeniden yüzünü gösteriyor olacak ama yarın özellikle bahsettiğimiz noktalarda şu an tekrardan edelim, tekrar edelim. Hatta direkt haritayı size açayım. Bakın yani şu yağış normal değil. Neden normal değil? Özellikle şehrin kuzeyinde ağır tahribata yol açabilecek potansiyelde yağış mevcut. Bugün bile sel olduysa, ani sel baskını olduysa İstanbul'da ilçe bazında, yarın daha çok geniş alanda, yarın özellikle şehrin kuzey ilçelerinin ön planda olduğu ama şehir merkezinin de etkilendiği yağışlı sistem bizleri bekliyor. Kocaeli dolaylarında da benzer durum mevcut. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan çok teşekkür ederim sizlere katılımınızdan ötürü. Evet, şu anda GFS modelinin özellikle 20 senaryosunun görüntüsünü sizinle paylaşacağım. Hemen ekrana gelecek. Bursa dolaylarından çok soru gelmişti. Bursa'yı da hatırlatalım. Bursa'da mesela Bursa akşam saatlerinde ne yazık ki sadece güneyi yağışlardan nasibini almıştı Bursa'nın. Ama yarın yağışlar özellikle üst seviye rüzgarlarının Poyraz'a dönmesi ve doğulu şekilde esmesinden kaynaklı Uludağ engeli bu sefer Bursa adına olmayabilir. Ne yazık ki bugün güneyden gelen, Kütahya'dan gelen fırtına kütleleri Uludağ engeline takıldı. Bursa'nın güneyi ve doğusu güzel yağış aldı ama merkezde böyle bir yağış ne yazık ki söz konusu değildi. Ama yarın bu durum değişebilir. Çünkü yarın doğulu ve Poyraz şeklinde esen bir rüzgar var. Poyraz yönünde esen bir rüzgar var ve bu da yağışları Bursa dolaylarında getirebilir. Bunu da hatırlatmış olalım canlı yayın vasıtasıyla. Evet, önemli bir görüntüyü sizinle paylaşacağım. Şu anda ben bu sistemde bir haftalık süreç içerisinde hiç bu kadar senaryolar arasında bir mutabakatın sağlandığını görmedim. Yani yarın sabah adına İstanbul'da kuvvetli yağışı doğrulayan, sadece İstanbul özelinde değil, Kocaeli'nde, Sakarya'da, Yalova'da kuvvetli yağışı doğrulayan şu anda senaryolar oranı bir hayli fazla. Gayet iyi. Tabii bu bitiyor mu? Bitmiyor. 11 ve 12 Eylül'de bir daha bir yağışlı sistem gelebilir.
Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Şu anda diyagramda da yavaştan hamak oluşmaya başladı. Yağışlı sistemlerin biri gidiyor, ötekisi geliyor. Gerçekten bizim için oldukça bereketli bir süreç. Umarım bunun devamı gelir. Elimden geldiğince ben de her gün videolu tahminlerle sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Yarınki yağış durumuna bir de İKON modeli üzerinden göz atmak istiyorum sizlere. Çünkü İKON modeli en böyle güvendiğim modeller arasındadır. Alman modelidir. Almanlar her yerde olduğu gibi meteoroloji alanında da çok başarılılar. Alman mühendisler. İKON modeline baktığımızda özellikle İKON modeli diyor ki bakın bu gece saatlerinde hareketliliği başlatıyor. İstanbul'un kuzeyinde, Kocaeli açıklarında. Ardından da yarın sabah saatleri adına İstanbul'a, Yalova dolaylarına, Kocaeli'ye ağır yağışlar öngörüyor İKON modeli. Sadece bu bölgeler arasında değil, aynı zamanda Bolu Karabük dolaylarında da kuvvetli yağışlar yarın adına, sabah saatleri adına bekliyor. Öğleden sonra oraj yağışı beklemiyoruz. Yani yağış etkisini kaybetmiş olacak Umut. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Adım adım ben ilerliyorum. Şu anda pazartesi günü Bilecik dolaylarında, Eskişehir dolaylarında yeniden yağışlar mevcut. Salı gününe geçişte yağışlar artık etkisini kaybediyor yurdun batısında. Daha çok dar alanda etkili. Menteşe yöresinde, Antalya dolaylarında yağışlar var. Ama çarşambaya doğru geçişte baktığımızda İstanbul ve Marmara dolaylarında bulutluk oranı artıyor ama bu yağış anlamına gelmiyor. Yağış getirmiyor bu. Hava çok bulutlu olacak ama yağış anlamına gelmiyor. Bunu buradan hatırlatmış olalım. İçi boş bulut diyebiliriz biz buna. Sonrasında Perşembe güne geçiyoruz. Cuma'ya geçiyoruz. Yağışlar artık daha çok yurdun doğusunda, yani Doğu Karadeniz dolaylarında, Trabzon, Artvin dolaylarında etkili olacak gibi görünüyor. Haftanın geri kalanında, yani Cuma gününe doğru geçişte. Yani yarın özellikle haftaya damga vuracak yağışın ön planda olduğunu hatırlatalım. Yarın Marmara bölgesindeki yağışlar özellikle İstanbul, Kocaeli, Sakarya dolaylarında etkili yağışlar var. Karadeniz adeta uydudan da görüldüğü üzere, hemen gelsin uydu görüntüsü ekrana. Harekete geçmeye hazırlanıyor. Şu an çok sakin. Sakin olduğuna bakmayın. Karadeniz açıklarında hareketlilik başladı. İlerleyen saatlerde de İstanbul açıklarında, Kocaeli açıklarında da fırtına bulutları oluşmaya başlayacak. Yavaş yavaş güç kazanıyor. Çünkü neye bağlı olarak bunu söylüyorum? Hemen onu da sizinle paylaşmak isterim. Havadaki kararsızlık değerleri de artıyor. Nedir bu kararsızlık değeri? Yani Cape değeri. Şu anda harita üzerinden evet bulduk. Buradan açalım hemen.
Şuradan KEP değerine baktığımız zaman özellikle şu anki durum gecenin ilerleyen saatlerinde artıyor ve İstanbul dolaylarına kadar Marmara geneline, Kocaeli'yi ve ayrıca Yalova dolaylarını kapsıyor. Bu da havadaki kararsızlığın artması da ani sel riskini de ne yazık ki yağışlara güç kazandıran etkenlerden birisidir bu KEP değeri. Yağışlara güç kazandırıyor. Sadece bu da bununla da sınırlı kalmıyor. Dolu yağışını da birlikte beraberinde getiriyor havadaki kararsızlık. Peki yarın böyle ağam şam bir dolu yağışı, dolu fırtınası olur mu? Umarım olmaz. Umarım yaşanmaz. Ama son verilere göre özellikle çok yerel çapta, onu söyleyeyim. Yani radarda baktığımızda şu an size son radar görüntüsünü açayım. Örnek olarak göstereceğim. Mesela oluşmaya başlamış kütleler. Şöyle kırmızı ekolu kütlelerde radara baktığımızda yani çok dar alanda dolu yağışı görülebilir. Ya ufak çaplı olur. Öyle iri bir dolu yağışı olmaz. Elma topu büyüklüğünde fındık, ya fındık demeyelim de leblebi topu büyüklüğünde, leblebi topu diyorum ya. Leblebi büyüklüğünde bir dolu yağışına tanıklık edebiliriz. Yani çok böyle ağır bir dolu yağışı beklenmiyor ama dolu yağışının da ihtimalinin de bulunduğunu bahsedelim. Biz her zaman neyse onu görmeye, detayları paylaşmaya gayret gösteriyoruz. Muhtemelen de şu anda İzmir'in iç kesimlerinde, Manisa dolaylarında da ne yazık ki dolu yağışı vardır. Tire dolaylarında. Evet, ne yazık ki dolu yağışı görülüyordur. Çünkü epey bir güçlü fırtına hattı var. Yani resmen şu anda Eskişehir'den tutun da Kırşehir'e kadar, Manisa'ya kadar etkili yağışlar var. Var ama bu yağışlar özellikle yarın daha çok şu alanda, yurdun kuzeybatısında daha organize olacaklar. Hatta size şu görüntüyü de paylaşmak isterim. Bakın, özellikle denize odaklanmanızı rica ediyorum. Çünkü fırtına hücrelerinin gelişimine tanıklık edeceksiniz. Nasıl gelişiyorlar görüyor musunuz? Bir anda şu gelişimi niye anlıyorum? Neye göre anlıyoruz? Şöyle hemen göstereyim size. Şu renklendirmeler yağışın skalasını gösteriyor. Yani açık yeşil, yani mavi renk biraz hafif yağışı, açık yeşil orta kuvvetli, sarı kuvvetli, kırmızı da çok kuvvetli, şiddetli yağışı temsil ediyor. Ve giderek de kuvvetlenen, gücünü artıran bir yağış fırtına hattı şu anda Karadeniz açıklarında oluştu. Gayet iyi. İlerleyen saatlerde inşallah İstanbul ve Kocaeli, Sakarya dolaylarına doğru adım adım hareket edecekler. Neyi bekliyor peki? Niye şu an inmiyordu, ilerleyen saatleri buluyor diyenler de evet olacaktır. Neden bu kadar kütleler ağır diyebilirsiniz. Havadaki rüzgar çok zayıf dostlar. Rüzgar zayıf ama bu rüzgarın zayıf olduğu sizi ya çok ağır gelir. Bu sistem, bu kütleler karada, yani denize erir. Bu sefer karaya düşmez gibi yanıltmasın. Çünkü şu an size rüzgar durumunu paylaşıyorum. Bu mesela hemen aktaralım.
Yarın atmosferdeki yani 4200 metre yükseklikteki rüzgar durumu. Yani yerden yaklaşık 4500 metre yükseklikteki rüzgar durumu bu şekilde. 10 kilometre dolaylarında. Bu da şu anlama geliyor. Yarın fırtına bulutları öyle kolay kolay hareket etmeyecek. Yani stabil şekilde ilerleyecekler. Bu aslında ani sel riskini beraberinde doğuruyor. Ne kadar çok geç ağır hareket ederse ve vurduğu bölgede bir o kadar fazla zaman harcar ve bu harcadığı zamanda da bir o kadar fazla yağışı ne yazık ki meydana getirebilir. Yarın da benzer senaryolar arasında bu var. Yani önceki günlerden ziyade böyle 15-20 dakikalık yağışlar değil de vurduğu yeri bir saat boyunca etkileyebilecek potansiyelli bir fırtına hücreleriyle karşı karşıya kalacağız. Elimden geldiğince sizlere açıklamaya gayret gösteriyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Evet, yeri göğe insanlık hali takıldığım noktalar olabiliyor ama kusura bakmayın. Yani şu an aralıksız konuşmaya ve sizlere olabildiğince her dakikada, her saniyede bilgilendirmeye gayret gösteriyorum. Evet, uydu görüntüsüne göz atmıştık. Haftanın geneline de baktık. Geneline baktığımızda özellikle yarın ön plana çıktı. Yarın yani haftanın en yağışlı günü. Yarın İstanbul'da yağış var. Ondan sonraki yağış ilerleyen günler adına ön plana çıkan bir yağış sistem yok. Ama 10 ve 11 Eylül dolaylarında yine Marmara dolaylarında bir yağış sistem gelebilir. Yani İstanbul'dan bahsediyorum çünkü İstanbul'dan çok soru geliyor ve elimden geldiğince sizlerden gelen soruları da an beyan yanıtlamaya gayret gösteriyorum dostlar. Evet, uydu görüntüsüne baktık, diyagrama baktık. Yağışlı sistemimizin, yeni bir yağışlı sistemimizin 11 ve 12 Eylül tarihlerinde geleceğini de sizlerden bahsettim. Bu bir ihtimal dahilinde şu anda diyagramdaki görüntü bu. Yavaştan şu alt alanda şu an okum görünüyor, ok görünüyor mu bilmiyorum ama sallıyorum bir yandan, göstermeye çalışıyorum sizlere. Özellikle 11 ve 12 Eylül dolaylarında şu an görünen o ki yeni bir yağışlı sistem daha gelebilir ama yarın adına yani bakıldığında ağır bir yağış var. Toplam yağışa bakıldığında da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. İKON modeli mesela şöyle bir özelliği var. İKON modelinin genellikle mesela yağışları deniz üzerinde görür. Karada gelişen yağışları bile, ama şu an görünen o ki denize gördüğü yağışlar şu anda 98 kilogram. Umarım böyle bir yağış düşmez İstanbul dolaylarına ama yarın 20 ila 50 kilogram arası İstanbul, Kocaeli, Sakarya'nın özellikle kuzeyinde bu yağışlar görülebilir. Bunu da bu canlı yayın vasıtasıyla sizlere hatırlatalım. Ama inşallah yarın herhangi bir sel hadisesi yaşanmaz. Yani tek dileğimiz, tek arzumuz bu yönde, afetsiz bir şekilde sistemi kapatalım.
Fırtına hücreleri de adım adım gelişiyor. Gerçekten güzel görüntüler, beklediğimiz görüntüler oluşmaya başladı. Sizi de etkilemeye başladıktan sonra inşallah daha çok keyif alacaksınız. Adım adım gelişiyorlar. Özellikle şu anda Karadeniz dolaylarında adeta hemen ekrana gelsin. Bakın bu hareketli görüntü. Şu alana göz atalım. Şu alana özellikle odaklanalım. Bir anda gelişiyorlar. Gelişmeye devam edecekler ilerleyen saatlerde. Modellerin tahminine göre bu arada onu da paylaşalım. Bakın önemli noktayı az daha es geçiyordum. Modellerin tahmini şu yöndeydi. Mesela takip ettiğim tahminlerimi ona göre yürüttüm. GPS modeline göre şuydu. Bu gece saatlerinde saat şu anda evet 9 civarında herhangi bir hareketlilik yok. Görüldüğü üzere 9 civarında bir hareketlilik yok. Ama gece 2 ve 3 civarında bir hareketlilik başlıyor İstanbul'un kuzeyinde. Aynı zamanda Yalova'yı da etkiliyor. Yarın sabahın erken saatlerinde İstanbul'un Anadolu yakası, Avrupa yakası ve Yalova dolaylarında etkili yağışların şu anda özellikle yarın sabah saatleri adına olacağını gösteriyor model bize. Yarın sabahın erken saatine dikkat diyelim. Evet, haftanın ilk günü, ilk iş günü. İnşallah sağ salim gideriz. Umarım yolda herhangi bir büyük bir trafik yaşanmaz ama İstanbul'u, Sakarya'yı, Kocaeli'yi yarın özellikle günün ilk saatlerinde zorlu bir süreç bekliyor. Tek korkum ani sel yaşanması, çünkü atmosferdeki rüzgarlar çok zayıf ve bu rüzgarların bu kadar zayıf olması da ne yazık ki o fırtına hücrelerinin ani yeri saatlerce vuracağı anlamına geliyor. Yani 15-20 dakikalık bir yaz sağanağı değil dostlar yarınki yağış. Yaklaşık yarım saat ya da bir saate varan aynı ölçüde, aynı hızda, aynı kuvvette vuran bir yağış bizlerle olacak. Bolu Mudurnu'da, Bolu Mudurnu ne durumda söyleyemedim bir anda. Bolu dolaylarında da yarın gök gürültülü yağışlar mevcut. Modeldeki son görüntüye göre yarın da yağışlardan nasibini alacak bir diğer noktalardan birisi. Evet, yavaş yavaş dostlar yayının sonuna doğru gelelim. İnşallah bu kış canlı yayınlarımız tam anlamıyla devam edecek. Yarın da yeni bir videolu tahminim sizlerle olacak. Tam gaz devam edeceğiz. Özellikle bu kış bizim için çok keyifli olacağına inancım tam. YouTube'daki canlı yayınlarla da bu görsel şölene elimden geldiğince zevk vermeye çalışacağım. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.